Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak sizler de kanalıma destek sağlayabilirsiniz. Sizlerle bugün pastane usulü tuzlu kurabiye tarifi paylaşacağım. 250 gram margarin, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurta beyazı, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 3,5 su bardağı tepeleme unumuz var. Öncelikle oda ısısındaki margarinimizi elimizde yoğuruyoruz. Kesinlikle kurabiyelerden iyi bir sonuç elde etmek istiyorsanız tereyağı değil margarin kullanmalısınız. Bunun amacı margarinle daha güzel sonuç elde edilmesidir. Sıvı yağımızı da ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Bu verdiğim ölçüden dolu dolu 2 tepsi kurabiye çıkıyor. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra sırasıyla sonrasında unumuzu ekleyeceğiz. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitrelik. 200 mililitrelik bir bardak ölçüsüyle toplamda 3,5 su bardağı un yeterli geliyor. Ola ki sizin bardak ölçünüz küçükse un miktarını artırabilirsiniz. Ekledikten sonra unumuzu da ekleyeceğiz. Güzelce yoğuracağız. Unumuzu da ekleyerek kulak memesinden bir tık sert hamur elde ediyoruz. Yoğurduktan sonra şekil verme işlemine geçiyoruz. Bugün pastane usulü kurabiyenin birebir aynısını paylaştığım için şekil olarak da o şekli vermeye çalıştım sizlere. Burgu şeklini veriyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz kalıp kullanabilirsiniz. Kalıplarla şekil çıkartabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir durum. Bu ölçüden tam 2 tepsi kurabiye çıkıyor. Bir tepsimiz dolduktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Susam ve çörek otu serpiyoruz. Çünkü yakışıyor, güzel oluyor kurabiyelerde. Kurabiyelerimizi 170 derecelik ısıda altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Bir tepsimiz pişerken kalan hamurumuzu değerlendiriyoruz. Ona da farklı şekil vererek sunum yapıyoruz.
Kesinlikle 170 derecede pişirmelisiniz. Alt üst kızarana kadar. Kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun.